Evet, türevin geometrik yorumuna devam ediyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen bir f fonksiyonu x eksenini x eşittir eksi 2 ve x eşittir 4 noktalarında kesmektedir. Şimdi f'nin grafiğini tahmini olarak çizelim. Eksi 2'de kesiyormuş ve 4'te kesiyormuş. Şöyle bir şey artık. Aslında f'nin grafiğiyle çok ilgilenmiyorum. Türevlenebilen herhangi bir fonksiyon. Şimdi böyle olduğu gibi tam tersi de olabilirdi. Şöyle bir şey. İşte burası eksi 2, burası 4. Burası eksi 2, burası 4. Şimdi bana ne söyleniyor? F fonksiyonunun grafiğine üzerindeki x eşittir eksi 2 ve x eşittir 4 noktasından çizilen teğet doğruları y ekseni üzerinde bulunan ve orijinden farklı bir noktada kesişiyormuş. Ne demek o? Grafiğe zoom yapacağım. Şöyle. X eşittir 4'ten bir teğet çizmişim. Y eksenini burada kesmiş olsun. X eşittir eksi 2'den çizeceğim teğet doğrusu da aynı noktada kesecektir. Ya şu noktalar aynı. Veya ikinci grafik için de şöyle bir durum söz konusu. 4'ten bir teğet çizdim şöyle. İşte y ekseni şu noktada kesmiş olsun. Eksi 2'den çizeceğim teğet de aynı noktada kesiyormuş. Söylenen şey bu. Peki benden istenen ne? Deniyor ki f üssü eksi 2 bölü f üssü 4 ifadesinin değeri kaçtır? Onu da şöyle yapacağım. Yine grafiklerimizi büyütelim. Soldaki grafiğe göre f üssü 4 dediğim şey şu açının tanjantıdır. Şimdi şu mesafeye bu mesafenin uzunluğuna a diyeyim ben. Şu uzunluk 4. Bu açıya alfa dedim. F üssü 4 dediğim şey tan alfadır. Şurada yazayım. F üssü 4 dediğim şey tan alfadır. Tan alfa da iç ters açıdan bu da alfa olacağı için a bölü 4'tür. Şuradaki dik üçgenden söylüyorum. Geldik f üssü eksi 2'ye. F üssü eksi 2 de bu noktadan çizeceğim teğeti neymiş? Şu açının tanjantıdır. Geniş açı olduğu için tanjant negatif olacak. Şimdi şöyle zoom yapayım. Rengi de değiştireyim. Burada bir dik üçgenim var. Şu uzunluk 2. Şu uzunluk A. Bu açıya da teta dedim. Tan teta'yı bulmak istiyorum. Tan teta dediğim şey şu açıya beta diyeyim. Eksi tan betadır. Tan beta da a bölü 2'dir. Karşı bölü komşu. O zaman f üssü eksi 2 dediğim şey de eksi a bölü 2'dir. Cevabımız tam olarak eksi a bölü 2 bölü a bölü 4 olacak.
Diğeri için de aynısı geçerlidir. Hani çizeceğim teğetler ister y ekseninin üst tarafında kesişsin, isterse alt tarafında kesişsin, sonuç değişmeyecektir. Aynı şeyleri söyleyeceğim için şu grafik için aynı cümleleri bir daha kurmayacağım. Sonuç değişmeyecek. Peki cevabımız neye eşit olacak? A'lar sadeleşecek. Eksi 1 bölü 2 bölü 1 bölü 4. Ters çevirip çarpıyorum. Çarpı 4 oldu. O da eşittir eksi 2 olarak buldum. Cevabımız B seçeneği. Şimdi geçtik ikinci sorumuza. Şöyle yaptım. Şimdi F'nin grafiği verilmiş. 4'ten çizilen teğet verilmiş. Bu teğet y eksenini 0,-8 noktasında kesiyormuş. Tamam. Şu fonksiyonun x eşittir 4 noktasındaki türevi. Şimdi türev alma kurallarını kullanarak önce ben h üssü x'i bulmalıyım. H üssü x tam olarak şudur. F kare x'in türevi üst başa çarpı geçti, bir azaldı. 2 çarpı fx oldu. Çarpı fx'in türevi yani f üssü x. Benden istenen ne? X eşittir 4 noktasındaki türev. X yerine 4 yazmalıyım. Yani h üssü 4 soruluyor. O da eşittir 2 çarpı f4 çarpı f üssü 4'tür. Cevabımız bu. Şimdi bu ikisini benim bulmam gerekiyor. F4 dediğim şey grafikten görüyorum. Y eşittir fx'in grafiğine şuradan çizilmiş. F4 dediğim şey bu nokta 4,0 olduğu için 0. F4 0 olduğu için ve 0 çarpmanın etkisiz eleman olduğu için F üssü 4 değerini bulmama hiç ihtiyaç kalmadı. Sonuç 0'dır. Ama yine de bulmak isteseydim F üssü 4 dediğim şey şu açının tanjantı olacaktı. Tan teta'ydı. Dar açıdır. Tanjant pozitiftir. Şuradaki dik üçgende yine zoom yapayım. Şuradaki dik üçgende karşı bölü komşudan bu uzunluk 8, şu uzunluk 4. Tan teta dediğim şey 8 bölü 4'tür. Yani 2'dir. O zaman f üssü 4 eşittir 2'dir diye elde edebilirdim. Sonucu etkilemeyeceği için buna gerek yok. Cevabımız 0. C seçeneği. Evet, şimdi üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz ÖSYM'nin aslında sevdiği bir soru. Bir dönem bunları çok sık soruyordu. Bir h fonksiyonu tanımlanmış. Yine h üssü 4 sorulmuş. Ne yapmalıyım ben? H üssü x'i bulmalıyım. Ondan sonra x yerine 4 yazıp h üssü 4'ü elde etmeliyim. Bölümün türevini alacağım. Şimdi h üssü x'i yazıyorum. Birinci, şu ikinci diye nitelendirdim. Birincinin türevi yani f üssü x çarpı ikinci yani x eksi ikincinin türevi yani x'in türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi x kare. Bölümün türev kuralını kullanarak h üssü x'i buldum. Şimdi benim neye ihtiyacım var? H üssü 4'ü bulabilmek için iki şeye ihtiyacım var. Bir tanesi f üssü 4, bir tanesi de f4.
Artık işlemlerimi biraz hızlı yapabilirim. F4 dediğim şey fonksiyon grafiği 4,0'dan geçtiği için F4 0'dır. F üssü 4 dediğim şey şu açının tanjantıdır. Burada bir ikizkenar dik üçgen olduğunu görüyorum. 4 4 eşit olduğu için açı 45'tir. Tan 45 1'dir. F üssü 4 o zaman 1'dir. Şimdi bu değerleri getireceğim. Şurada yerine yazacağım. Renk değiştirelim karışmasın. X yerine 4 yazıyorum. Burası F üssü 4 oldu. Çarpı 4 oldu. F üssü 4 kaç? 1. O zaman burası kaç? 1 çarpı 4. Yani 4. Üst taraf ne oldu? Şurada eksi işareti var. 1 çarpı F4. F4 kaç? 0. Burası o zaman 0. 4 eksi 0'dan 0. Üst taraf komplesiyle 4'e eşit oldu. Şimdi geldik alt tarafa. X yerine kaç yazmıştık biz? 4 yazmıştık. 4 yazarsak burası 4'ün karesi 16 olur. Cevap ne oldu o zaman? 4 bölü 16 yani 1 bölü 4. A seçeneği cevabımız. Evet, dördüncü sorumuz. F fonksiyonunun grafiği verilmiş. Deniyor ki F'nin grafiğine x eşittir 3 noktasından çizilen teğet doğrusu x ve y'yi eksi 3, 0 ve 0, 2 noktalarında kesiyormuş. Şu biçimde tanımlı h fonksiyonu için h üssü 3 kaçtır? Şimdi bu sefer tersten gideyim. Önce şu grafiği biraz irdeleyelim. Doğrusal fonksiyon. Burada Thales kullanabilirim. Şu boyadığım üçgene yoğunlaşalım. Dik üçgende Thales kuralı uygulayacağım. Şu iki mesafenin birbirine eşit olduğunu görüyorum. 3, 3. Bu ikisi birbirine eşit olursa şu hatırlatmayı yapayım. Mavi renk kullanıyorduk. Şöyle. Şu bir dik üçgen. Şu ikisi birbirine paralel. Buraya A, buraya B desem şu uzunluk bölü şu uzunluk. Yani buraya x, y dediğim zaman ne oluyor? X bölü x artı y oluyor. Eşittir A bölü B. Bu Thales teoremi. Şimdi burada nerede geçiyor? Şurada geçiyor. Şurası taradığım üçgenin orta tabanı. O zaman 1 bölü 2 yani aslında 3 bölü 6. 1 bölü 2 eşittir. Buraya A desem burası 2A olacak. A dediğim yer 2 olduğu için burası kaç? 4. Şu uzunluğun 4 olduğunu Thales teoremini kullanarak elde ediyorum. Eğer bu uzunluk 4 ise şu noktanın koordinatları 3,4'tür. Ben o zaman şunu elde ettim. F3 eşittir 4'müş. Bunu Thales teoremini kullanarak kolayca elde ettim. Ya fonksiyonun kuralını yazarak da hani doğru denklemini yazarak da elde edebilirim de böyle daha kolay. Şimdi geçtik.
Bir de bu noktadan çizilen teğet doğrusu mavi doğru. Mavi doğrunun eğimi nedir? Mavi doğrunun eğimi şu açının tanjantıdır. Bu açıya teta diyorum. Tan teta kaç? Şu üçgenden karşı bölü komşudan bu mesafe 2, bu mesafe 3, 2 bölü 3. Ya tan teta eşittir 2 bölü 3, o da eşittir eğim. Yani türev. Hangi noktadaki türev? X eşittir 3 noktasındaki türev. F üssü 3 oldu. Benden istenen ne? Şimdi bu ikisini kullanarak soruyu çözeceğim ben. F3'ün 4 olduğunu, F üssü 3'ün 2 bölü 3 olduğunu elde ettim. Şimdi geldik soru kısmına. Çarpımın türev kuralını kullanarak türev almalıyım. H üssü x şudur. Çarpımın türevi şu birinci, şu ikinci. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. X yerine kaç yazmalıyım? H üssü 3 sorulduğu için 3 yazmalıyım. 3 yazarsam 2 kere 3 6 çarpı F3. F3'ü bulmuştum. F3 kaçtı? 4. Artı F üssü 3. F üssü 3 kaçtı? 2 bölü 3'tü. X yerine kaç yazmıştım? 3. O zaman x kare ne olur? 9. İşte cevabımız bu olacak. 6 kere 4 24. 9'da 3 sadeleşti. 3 kaldı. 3 kere 2 6. 24 artı 6 eşittir. Cevabı 30 olarak bulurum. Hangi seçenekte görüyorum? E seçeneğinde. Evet.